Ben şimdi uzakta, hasret içindeyim, hayalindeyim.
Gel çok özledim, gel gel gel. Sus ya bir boş yapma, sus ya bir boş yapma, kes.
Her yerde hüzün var.
In the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon. Hand steady, hand long. Holding fire in her hands, she starts to
Bu havuzun derinliği 3 metre arkadaşlar. Genelde yetişkinler bu havuzu kullanıyor. Diğer havuzu da çocuklar kullanıyor. Diğer havuz 1.64 boyu. Bu 3 metre. Benim gibi yüzmeyi bilmeyenler diğer havuzu kullanıyor. Havuz sevmeyenler de denize iniyor. Kafasına göre takılıyor herkes. İster havuza giriyorsunuz, isterseniz böyle plaja iniyorsunuz. Bayağı da kalabalık. Bugün hafta sonu. Normalde buraya parayla da geliyorlar. Sadece havuza girmek için gelenler de var, konaklamaya gelenler de var. Ama dalga sesi muhteşem. Hemen denizi kontrol ediyorum. Temiz mi? Çok yeşil. Bayağı yeşil ya. Pek temiz olduğunu söyleyemeyeceğim suyun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Jet ski ile falan kaybolmak istiyorsanız böyle bir imkan da mevcut. Burada böyle yazlık evler var. Hemen böyle otelin dıştan görünüşü şöyle arkadaşlar. Bir yeni binası var. Arkada bir tane siyah camlı bina, yeni bina. Bu öndekiler ana bina. Böyle bayağı güzel bir otel ya. Eskiden biz buraya gelirdik. Şu gördüğünüz iskele var ya. O iskelede böyle barmen çocuk olurdu. Kenarda kolonlar olurdu. Ve bu iskele boyunca minderler atılıydı her yerde. İnsanlar sevgilileriyle böyle hem içkisini içiyordu hem böyle kulüp havasındaydı. Ama artık öyle bir özelliği yok. Eskiden sadece Princess Otel'di. Şimdi Marin Princess olduğu için. Şu an Marin Princess. Bir ara Artemis Princess'tı. Herhalde ortaklarla kaldırma kararı aldılar. Burası böyle boydan boya içinde minderler karşılıklı. Ve şu gördüğünüz yerde süper şarkılar çalıyordu. Barmen vardı. İstediğiniz alkolü veya meyve suyunu oradan alabiliyordunuz. Gayet güzeldi ama dalga sesi muhteşem, muazzam güzel. Yine burada küçük küçük tekneler var, görüyorsunuz. Çok iyi ya. Ben zaten sırf şu dalga sesini dinlemeye geldim. Bu sene tatile gidemediğim için en azından 2 gün çocuklarla kaçamak bir şey. Burası 5 yıldızlı. 5 yıldızlı ama sadece oda konaklama ücretini ödüyorsunuz arkadaşlar. De kahvaltı dahil. Onları da çekip göstereceğim size.
Normalinde toplam kaç para ödedim 2 gün için? Hepsini size söyleyeceğim. Neler dahil neler değil. Ay çok güzel değil mi? Ben böyle yerleri çok seviyorum. Çok hoş. Şöyle. Bence gayet güzel. Yani buradan da insanlar denizin diğer tarafına geçmişler. Aşılamaz, tehlikeli denilen kısmı geçmişler, böyle eğleniyorlar. Ne yapsın insanlar, nereye gücü yetiyorsa oraya gidiyorlar. Burada tekrar bu bardan sonra tekrar böyle iskele devam ediyor. Aslında bayağı güzel bir yer. Burayı var ya, ben buranın sahibi olsam gayet güzel değerlendiririm. Çok güzel değil mi? Çok iyi abi ya. Baksana, burada yüzeceksen burada yüzeceksin. Benim gibi tırsak değilsen, korkmuyorsan burada yüzebilirsin bence. Şöyle. Wow. Ama korkunç. Bak kadına bak, helal olsun. Vallahi yardırıyor. Yine biz devam edelim. En uça gideceğim şimdi. Bak yine bir tane arkadaş orada yüzüyor. Vay be, helal olsun. Ne kadar uzak. Ben hayatta gidemem. Hayatta çok korkarım. Deniz korkum vardır benim. Şöyle. Telefonumu düşürmemek kaydıyla şöyle göstereceğim. Abi çok güzel ya. Nasıl sessiz, sakin. Oh. Bakar mısınız? Denize doğru gel gel.
Rüzgar esince yer yer.
Her deniz gördüğümde bu şarkıyı söylerim. Denize doğru gel gel.
Rüzgar esince yer yer.
Çok güzel. Abi huzur veriyor ya. Pisi de temizi de. Vallahi huzur veriyor. Çok güzel. 2 günlüğüne de olsa geldim, biliyorsunuz sağlık problemi yaşıyorum. Buna da şükür. Biliyorsunuz felç geçirdim, yüz felci. Onunla alakalı bak ağzım hala yamuk. Ondan dolayı bir yere gidemedim. İstanbul'da ancak buraya gelebildim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ama güzel bir otel. 2 gün Czn Burak'ta ödediğim fiyattan daha mı fazla tutacak? Onu çok merak ediyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Normalde bir restoranda yemek yiyorsunuz. Verdiğiniz parayla böyle hafta sonu güzel bir tatil de yapabilirsiniz çocuklarınızla. Ben onu denedim şu an açıkçası. Bir deney gibi aslında bu. Hem kendim gelmek istedim hem de eğlenmiş oldum. Yani eğlenmekten ziyade havuza bile girmedim, denize girmedim. Sadece bana değişiklik olsun diye geldim. Ama en azından bir de 2 gün çocuklarımla aynı odada kalıyorum bu arada. 3 yataklı bir oda. Güzel yani, bayağı iyi, temiz.
Bakalım kaç para vereceğiz? 2 günde ne tutacak toplamında? Yeme içme dahil, dediğim gibi sadece otel konaklama ve sabah kahvaltısı. Sadece sabah kahvaltısı ve otel konaklama ücretini ödüyorsunuz. Diğer dışarıda kalanlar kahve, yemek. Her şey parayla maalesef. Sonunda da kaç para ödediğimi, yememize, içmemize, suyumuza, kahvemize ne kadar ödediğimizi söyleyeceğim. Ben de merak ediyorum ne kadar tutacak bakalım. Burası böyleydi. Göstermek istedim. Gayet güzel bir yer bence. Ben sevdiğim için belki gençlik anılarım geliyor aklıma, bilmiyorum. Seviyorum ben burayı ya. Ya abi neyi bekliyor burada iskelede, onu çözemedim ben. Hoş. Burayı da böyle bitirdik. Üstte bir havuz var. Biraz önce çektim, size gösterdim. Sonra içeride bu kafenin içinde bir havuz var. Şimdi sabah kahvaltıya çok zor yetiştik. Anlatamam size, görmeniz lazımdı. Böyle bir kepazelik, böyle bir rezillik olamaz. Çok zor yetiştik. Saat 10'a 20 falan vardı. Ben bir keresinde buraya geldiğimde, 10'a 5 kala geldiğimde kahve almıştım. Adam önümdeki kahve makinesini götürdü. Elimde bardakla kaldım. Kahve alacaktım daha doğrusu. Dedim ne yapıyorsun? Dedi ki hanımefendi doldu vakit. Dedim saçmalama yani, elimdekini de alma. Böyle çok aptalca bir şey yaşamıştım. Oradan kalan bir travmam var. <laughs> O yüzden hemen 10'a 20 kala çocuklara dedim koşun. Hani don paça indik desem yeridir. Güzeldi ya. Kahvaltı bayağı iyi yani. Olması gereken her şey var. Çok fazla detay var mıydı? Yok. Hani evde yaptığın kahvaltı neyse aynısını vermişler. Hani bir haşlanmış yumurta yiyorsun mesela. Bir tane sütlü omlet gibi bir şey var. Ekstradan atıyorum melemen yok. Hani onu da yeme diyor. Zıkkımın kökünü yediyor herhalde, bilmiyorum. Mesela o yoktu. Börek var. Börek çok yağsızdı ama poğaçalar gayet başarılıydı.
Пошли, играй.
Yani fena değil. Gelinir mi? Ben her sene mutlaka bir iki gün gelirim. Niye gelirim? Tatile falan çıkamadığım zaman, evde darlandığımda çocukları alıp geliyorum. Hem bana değişiklik oluyor. Ha, yoksa denizi falan beş para etmez. Ben girmem yani. Şu pisliği size tekrar göstereyim arkadaşlar. Böyle bir pislik yok. Görüyorsunuz değil mi? Ne abi ya? Görüntü olarak güzel. Detaya inersen boğuluyorsun. Girmemekte fayda var. Ama şöyle bakalım, bayağı insanlar bildiğin yayılmış, serpilmiş.
Oranın can tutarını.
Çok fazla insanların üzerine tutamıyorum arkadaşlar. Çünkü insanlar buraya tatil yapmaya gelmiş. İşte kalkıp da onları çekmek ayıp olur. Yani gireceksen açılacaksın şöyle. Şu tekne var ya. Teknenin oraya kadar gidersen belki olabilir. Böyle burada yazlık evler var yine. Denize sıfır. Ama biliyorsunuz burası deprem bölgesi. Biraz korkutmuyor değil. Aklıma da gelmiyor değil. Geliyor ama ne yapayım işte yani. Böyle de yaşayamam ki.
Kameramla çıkmadım arkadaşlar. İzin vermezler çekime diye mecburen telefonla çekiyorum. Görüntü kötü olabilir. Elimde bir tripod. Mikrofon yok şu an yakamda. Çünkü mikrofonu telefona bağlama aparatını getirmedim. Kamerayla çekerim diye ama profesyonel kamera elimde olunca, yakamda mikrofon olunca insanlar tedirgin oluyor. O yüzden şu an sanki öylesine kendim etrafı çekiyormuş havasıyla sizlere ufak tefek, şurası kafe mesela. Burası böyle kafe. Parayla yiyip içiyorsunuz burada. Burası.
Siz oturun.
Kafenin içini de göstereyim size.
Tamam.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Benim çocuklarım şurada. Kendilerini göstermek istemedikleri için onlara saygı duyuyorum ve şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Bu vitrinde gördüğünüz tatlılar 220 ile 240 TL, meyve tabağı da 270 TL arkadaşlar. Biz iki porsiyon ızgara köfte söyledik. Tabağı 450 liraydı. Bir tane de etli wrap söyledik. O da 470 TL'ydi. Tadı gayet güzel.
Güzel güzel.
Fiyatlar da normal dışarıyla aynı denilebilir bence. Bugün akşam dışarıda yeriz değil mi? Hı hı. Dışarıda mı yiyelim? Burası bayağı kalabalık be. İnsanları rahatsız etmemek için çekmiyorum. Yoksa çekeceğim de rahatsızlık vermek istemiyoruz. Herkesin özel alanı. Ben istemem yani gelsin biri beni çeksin. Haklılar. O yüzden bir şey söylemiyorum. Arkadaşlar o yüzden etrafı fazla gösteremiyorum. Bir tane Türk kahvesi söyledik. Bir tane portakal suyu. Yanında bir tane de su geldi. Bakalım ne kadar tutacak. Ben de merak ediyorum. 320 TL geldi hesabımız. Hemen ödüyoruz. Bence normaldi değil mi? 320 lira. Evet, yavaş yavaş kalktık. Şezlonglara doğru gidelim. Burası da üst havuz. Burası ana havuz diyebiliriz. Ama bugün o kadar çok çocuk var ki popolarında da bez var. Bezde de silik, kaka, bok ne varsa hayatta girmem havuza. Şu an için girmeyi düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Böyle. Aşırı derecede çocuk var. Havuzdan sıkıldık, odamıza geçiyoruz. Size şöyle içinde göstereyim. Odaları da göstereyim. Şöyle. Burada kahvaltı yeri var.
Burası lobi. Bildiğiniz standart. Böyle göstereyim. Burada yemek yiyorsunuz. Sabah kahvaltı burada. Akşam da isterseniz ücretli yemek yiyebiliyorsunuz burada aynı şekilde. Bayağı büyük bir yer zaten. Düğün de yapılıyor burada havuz kenarında. Normal şeyle çekiyorum ki, normal telefonla çekiyorum. Vlog çekmek yasak derler belki diye. Evet, biz 4. katta kaldığımız için 4. kata geldik. Bayağı temiz ama her katta böyle oturma yerleri var. Bu şekilde asansör beklerken de oturabiliyorsunuz. Yani fena değil. Ben yıllardır geldiğim için alıştım. Bir üst kata çıkıyoruz. 4. kat. Böyle bebek beşiği var burada. Bebekle gelenlere veriyorlar. Ha, 5'e çıktık biz. Ha, yanlış çıktık. Pardon, tekrar iniyorum. Neyse, odamıza geldik. Tabii ilk günden eser yok. Gördüğünüz gibi her yer rezil rüsva bir şekilde. Hiçbir şey yapmadık. Sabah çıktık direkt dediğim gibi kahvaltıya yetişeceğiz diye. Böyle perişan bir haldeyiz. Ama düzelteceğim şimdi. Güzel. Camdan baktığınızda da böyle muhteşem bir görüntü. En güzel olay da zaten denizle sıfır olması arkadaşlar. Bakın camı açtınız, aman Allah'ım bir rüzgar var. Ah, camı açtığınızda hemen denizde görüyorsunuz. Çok güzel, muhteşem. Şöyle göstereyim. Wow. Olay budur. Zaten bunun için geliyorum ben buraya. Sonunda tatilimizin sonuna geldik. Çocuklar illa dediler ki burada bir tane Seyran diye bir yer var. Yani geldiğimizde buradan kahvaltı yapmadan gitmiyoruz. Çocuklar da çok seviyor, ben de çok seviyorum. Güzel bir serpme kahvaltı söyledik. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Allah'ın izniyle evimize döneceğiz. Bu arada otel fiyatı ne kadar tuttu diye sorarsanız toplamında 2 geceye 13.000 TL verdim. Bu şu an biz hani otelin dışında olduğumuz için bu lükse giriyor. Yani ister yaparız ister yapmayız. Ama normalinde o 2 gece konaklama, yemek, içme içinde 18.000 TL para verdik. 2 gece kaldık. İlk gece otelde yemek yedik. Otelde yediklerimize 1750 TL verdik. Onun dışında ertesi günde dışarıda yemek yemek istedik. Kebapçıya gittik. Kebapçıda da köfte ekmek, kaşarlı pide, lahmacun gibi şeyler yedik. Onlara da ayranlarla beraber toplamında 880 TL para verdik. Yani anlayacağınız bir gece dışarıda, bir gece oteldeydik. Düşününce CZN Burak'a gittiğimde 14.500 TL sırf masadakilere vermiştim. Bu şekilde 2 gün tatil yapmış oldum. Hem de çocukları da eğlendirmiş oldum. Nasıl? Bence çok güzel. Şimdi güzel bir kahvaltı yapıp Allah'ın izniyle yola koyulacağız. Kumburgaz'da bayağı popüler bir yer burası. Ben her geldiğimde mutlaka uğrarım. Gerçekten çok güzel değil mi? Mis gibi su böreği. Buranın su böreği çok ünlü. Güzel bir menemen.
Şöyle klasik kahvaltı tabağı. Hellim peyniri, sosis, sucuk, peynir tabağı. Yine ballar, kaymaklar havada uçuşuyor. Çok güzel. Süper bir kahvaltı söyledim çocuklarıma. Dün dedim ya otelde öğlen yemek yemişsinler diye çok kahvaltı aldım. Bugün bunun şeyini çıkarttım. Bugün onlara güzel bir kahvaltı ısmarladım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir sağlık problemi yaşıyorum. Onunla alakalı fazla vlog çekemiyorum. Yepyeni vloglarla karşınızda olacağım. Biraz problemim kaldı. Ağzımda bir yamukluk var biliyorsunuz. Kısmi bir yüz felci geldi suratıma. O da iyileştikten sonra tam gaz devam edeceğiz. Nasip olursa inşallah. Buranın özellikle su böreği çok meşhur. Gelirseniz mutlaka bu su böreğinden tatmanızı tavsiye ederim. Bir tane biz iki kişi serpme kahvaltı söyledik. 980 TL. Ama ben doymam diye bir tane kendime böyle söyledim. Bu da 390 TL arkadaşlar. Yani üçümüze toplamında 1400 TL gibi bir ücret verdik burada gördüğünüz kahvaltı. Çay da bedava bu arada. Çaya para vermiyoruz. İki günlük maceramız bitti mi?
Bitti.
Güzel miydi?
Güzeldi.
10 üzerinden
8 veririm.
Bence gayet güzeldi. Değişiklik oldu bize de.
Aynen.
Dediğim gibi bir CZN Burak'ta 14.500 verdik. Burada biz 2 gün yeme içme içinde dahil konaklama ve ayrıca da çok eğlendik. 3 kişi. Bence güzeldi.
Bence de.
Sağlık problemlerim geçtikten sonra çok güzel vloglarla karşınızda olacağım arkadaşlar.
Kucağıma almışsın, kucağımda oturuyor zaten. Gel. Bana bak, otobüste şoför yok.
Allah'ın izniyle yola çıktık. Hadi bakalım, trafik yoksa nasipse bir saatte evde oluruz diye düşünüyorum. Hayırlısı Allah'tan, kazasız belasız bir gidelim. Hatıra olarak kalsın arkadaşlar. O yüzden çok büyük profesyonel işler beklemeyin. Çocuklarımla ben böyle ufaktan bir kısa bir tatil. Onu da sizlerle ufak tefek oteli gösterdim. Fikir sahibi olursunuz. Fiyatları paylaştım. Allah'ın izniyle eve geldik. Kedim 2 gündür evde tek başına. Bakalım bizi görünce ne yapacak? Çok üzülüyorum ben de. Hem de mutluyum. Bakalım hep beraber görelim ne yapacak. Bizi umursayacak mı yoksa küsecek mi? Şu an kapıyı açıyorum. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Kim gelmiş oğlum? Nando kim gelmiş? Kim geldi oğlum? Nando. Bir tanem. Ya yerim ağzını senin ya. Nasıl özlemiş. Bakar mısın?
Nando, Fernando Muslera. Oğlum, oğlum gel, gel oğlum gel, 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 gel. Gel oğlum gel, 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 gel. Yerim ben seni. Nasıl da özlemiş. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Nasıl özlemiş bizi. Bunlara şiddet uygulayanların elleri, kolları, ayakları her yeri kırılsın, paramparça olsun. Allah'ın sevgili kulları. Bunlar Allah'ın sevgili kulları. Bunlara nasıl dokunuyorsunuz ya? Sadece bir kap su, bir kap yemek ve birazcık da şefkat istiyorlar. Onu da veririz değil mi oğlum? Değil mi Nando? Nando, Nando. Oğlum. 2 gün evde yoktuk ya, bizi şu an seviyor, birazdan yine bir nefret göstergesi. Nandocuğum hadi bakalım bizi izleyenlere şöyle bir el sallıyoruz. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz. Hadi baba, hadi baby. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Nando da seviyor, ben de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.